Kavramını konuşmaya devam ediyoruz. Bu videoda da süreklilik kavramına ilişkin, süreklilik kavramına ilişkin bazı ilişkin diyelim, ilişkin bazı özellikler diyeceğiz. Bazı özellikleri görelim. Zaten bunlar çok basit. Eğer diyelim, eğer e, F ve G gibi iki tane e, ne diyelim C noktasında sürekli sürekli fonksiyon varsa, fonksiyon varsa ne diyeceğiz? E, F artı G gibi bir fonksiyonu düşünürsem veya F eksi G gibi bunların birbirinden çıkarılmış halini düşünürsem veya F çarpı G gibi veya F bölü G gibi e, fonksiyonlar üretirsem bu iki fonksiyonu kullanarak bunların hepsinin ne diyeceğiz? C noktasında sürekli olduğunu söyleyebiliriz. Tüm bu üretilmiş fonksiyonlar da e, iki fonksiyonu e, toplayarak, çıkarak, çarparak ya da bölerek C noktasında sürekli. Yalnız burada bir e, özel durum var. Onu da belirtmek lazım. Bu durumda iki fonksiyonu birbirine böleceksem eğer G fonksiyonunda C çıktısının, yani x yerine C attığımda elde ettiğim çıktının sıfıra eşit olmaması gerekli. Eğer sıfıra eşit olursa payda sıfır olur. Payda sıfır olursa, yani f bölü g fonksiyonunda payda sıfır olur. Payda sıfır olursa fonksiyon orada bir problem içerir. Problem var demektir. Yani sürekli değildir deriz. Sürekli değildir. Ne diyelim, onu da yazalım. Sürekli değildir. Bu koşul, bu koşulun sağlanması halinde sıfıra eşit olmadığı halde bu iki fonksiyonun bölümü de süreklidir diyebiliriz. Şimdi buradaki ifadelerden çıkaracağım bir sonuç olabilir. Bu sonuç nedir? Ee, şöyle bir sonuç çıkaralım. Ne diyelim? Her polinom her noktada süreklidir. Evet, bu ne demek? Onu söyleyelim. Süreklidir. Polinom neydi? Hemen onu hatırlayalım. Polinom genelde böyle px diye gösteriyorduk değil mi? Böyle bu çeşit fonksiyonlardı. Ee, böyle x küplü, x kareli, yani x üzeri bir şey ve bir örnek yapalım polinomlara ilişkin. Eksi üç. Böyle bu tarz bir ifade, bu tarz bir fonksiyon polinomdur. Yani x'in belli üslü değerler aldığı ve başlarında katsayıları bulunan ve toplama çıkarma işlemleri içeren ifadelere polinom denir. Ve bu tarz ifadeler ne dedik? Her noktada süreklidir. Neden? Çünkü mesela ben e, x küp değerinin sürekli olduğunu biliyorum. iki x'in sürekli olduğunu biliyorum. üçün de her noktada sürekli olduğunu biliyorum. Bunları toplasam da çıkarsam da yukarıdaki tanıma göre ne yapacaktır? Bu fonksiyonların e, yine sürekli olması gerekecektir sonuç olarak. O halde her polinom her, e, her noktada süreklidir. Bir diğer çıkaracağım bir sonuç daha var. Yalnız burada şu, şuna dikkat edelim.
E, bu diğer çıkaracağım sonuç bununla ilgili. İki fonksiyonun bölümü şeklinde ise e, e, bir e, ifade px bölü qx şeklinde bir ifade varsa e, ve buradaki p bir polinom ise, px fonksiyonu bir polinomsa, alttaki ifade de bir polinomsa bu ikisinin birbirine bölümü de polinomdur denmez tabi. Bu ikisinin birbirine bölümü polinom olmayan başka bir fonksiyonu ifade eder. Ancak ne demiştik? Buradaki yukarıdaki dördüncü özellikte payda sıfıra eşit olmadığı sürece bu iki fonksiyonun, bu iki polinomun birbirine bölümü de yine ne olmak zorundadır? Sürekli olmak zorundadır. Payda sıfıra eşit olmadığı sürece. Payda sıfıra eşit olursa iki tip problemle karşılaşabilirim. Paydanın sıfıra eşit olduğu x değerlerini, x girdi değerlerini bulurum. Eğer bu x girdi değerini e, buradaki bölme şeklindeki ifadede yerine yazarsam ve sayı bir sayı bulursam, pay paydaki ifadede bir sayı bulursam, aşağıdaki ifadem yani paydadaki ifade sıfır oluyorsa buradaki problemin cinsi, burada bir problem vardır deriz. Buradaki problemin cinsi fonksiyonda o noktada asimtot olmasıdır deriz. Asimtot olması, yani asimptotun ne olduğunu hatırlıyoruz. Herhangi bir noktada e, fonksiyon o değeri asla alamıyordu. E, eğer ki yine burada paydayı sıfır yapan değerlerden e, yerine yazarsam ve sıfır bölü sıfır ifadesini elde edersem o noktadaki problemimde fonksiyonumda delik olduğunu gösteriyordu. Yani nasıl olduğunu bilmiyorum herhangi bir fonksiyon ama o noktada ne var? Delik var. Delik var diyebiliriz. Dolayısıyla delik içeren ya da asimtot içeren bir fonksiyon da süreklidir dememiz imkansız zaten. Ee, orada bir problem vardır. Bununla ilgili bir örnek yapalım. Daha iyi anlayacağız. Mesela örneğin bir fonksiyonum varsa ne diyelim? Fx eşittir x kare eksi bir bölü ne diyelim? X kare eksi x eksi iki şeklinde bir fonksiyonum varsa bu fonksiyonda hangi noktalarda problem vardır? Her noktada bu fonksiyon sürekli midir diye kendimize sorarsak her noktada sürekli mi? Ee, her e, problem olabilecek yerler neresi? Problem olabilecek yerler paydayı sıfır yapan yerlerdir. Başka bir problemim olamaz bu ifadeyle ilgili. Dolayısıyla paydayı sıfır yapan yerlerin ne olduğuna bakıyorum. Bunun için fonksiyonumu ne yapacağım? Çarpanlarına ayıracağım. Payda değer, payda değerini çarpanlarına ayıracağım. Çarpanlarına ayırırsam x eksi iki çarpı x artı bir eşittir sıfır şeklinde yazabilirim bu fonksiyonu. Sıfıra eşitlersem, yani bu fonksiyonun pardon payda değerini ve bunu sıfıra eşitlersem x eşittir eksi ikide ya da x eşittir eksi birde bu paydanın, buradaki paydanın sıfıra eşit olduğunu görmüş olurum. Buralarda payda sıfıra eşit oluyor. Demek ki bu noktalarda fonksiyon sürekli değildir. Bu noktalarda E, ne diyelim? X eşittir eksi iki ve x eşittir eksi bir noktalarında fonksiyonum sürekli değildir. Demek ki her noktada sürekli mi sorusunun cevabı hayırdır. Hayır, her noktada sürekli değil. X eşittir eksi iki ve x eşittir e, x eşittir iki, pardon. Buradaki kök değerim iki olur. X eşittir iki ve x eşittir eksi bir noktalarında fonksiyonum sürekli değildir. Peki sürekli değildir ama ne gibi sorunlar vardır? Sorunlar nedir? <clears throat> Sorunların ne olduğunu basitçe x değerlerini yukarıdaki fonksiyonda yerine yazarak bulabilirim. X eşittir iki yazarsam neyle karşılaşırım? Ona bakalım. X eşittir iki yazarsak ikinin karesi eksi bir bölü ikinin karesi eksi iki eksi iki gibi bir ifadeyle karşılaşırım. Bu da x, e, üç bölü ne olur? sıfır olur. üç bölü sıfır ne için yazdık? X eşittir iki için böyle bir ifadeyle karşılaştık. Ee, üç bölü sıfır sayı bölü sıfır ifadesiyle karşılaşırsam ne olduğunu biliyordum ben. Asimtot olduğunu biliyordum. Problemi de tespit ettik. O noktada x eşittir iki noktasında fonksiyon sürekli değildir. Ne vardır orada? Bir asimtot vardır. Yani fonksiyonun nasıl olduğunu bilmiyorum ama x eşittir iki noktasına ulaşamıyor hiçbir zaman. Çünkü burada asimtot var. Peki x eşittir bir eksi bir noktasında da bir problem var. Onun cinsini saptayalım. Fonksiyonumda x yerine eksi bir yazayım. F eksi bir ne olacaktır? Eksi birin karesi eksi bir bölü yine eksi birin karesi eksi bir eksi iki. Peki e, nedir bu ifade? Ona bakalım. E, yukarısı sıfır olur. Aşağısı ne olur? Şurası artı bir olacak, pardon. E, aşağısı ne olur? Aşağısı da sıfır olur. Demek ki x yerine x eşittir eksi bir yazarsam fonksiyonumda da karşılaştığım ifade sıfır bölü sıfırdır. Bu böyle sıfır bölü sıfır şeklindeki ifade bana fonksiyonda bir sorun olduğunu ifade eder. Böyle bir şeyle karşılaşırsam sorunumun cinsi nedir? Fonksiyonda delik olmasıdır diyorduk. Dolayısıyla fonksiyonun nasıl olduğunu bilmiyorum ama e, sıfır noktası, e, x eşittir eksi bir noktasında da fonksiyonumda delik vardır. Bunu görebiliyorum. Demek ki fonksiyonda sorunlu iki nokta var. Bir tanesi x eşittir iki noktası. Burada asimptotum var. Bir tanesi de x eşittir eksi bir noktası. Burada da fonksiyonda delik var. Dolayısıyla fonksiyonun bu noktalarda sürekli değildir diyebiliyoruz. Evet, bu kadar diyelim. Ee, bir sonraki videoda artık e, türev kavramına giriş yapacağız. Şimdilik bu kadar.